Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir deneyimi sizlerle paylaşmak için Sarayburnu sahile geldim. Bu arkamda görmüş olduğunuz Le Vapeur Magique dedikleri sihirli gemi, yani Türkçesi sihirli gemi. Saat on iki otuzda tekneyle yol alacağız. Güzel bir rotamız olacak. Boğaz'ı gezeceğiz. Aynı zamanda yemek de yiyeceğiz. İçeride çok güzel bir sergi salonu var ve çok fazla çok aktiviteler var. Bütün detayları size anlatacağım. Hadi gidelim şimdi. Yolcu gemisi olarak kırk yıl hizmet verdikten sonra hurdaya çıkartılan bu gemi sonradan böyle art deco bir tasarımla yeniden turizme kazandırılmış.
Le Vapeur Magique'e hoş geldiniz.
Vapurdan içeri girer girmez bir sergi ve selfie alanı var. Değişik tabloların illüstrasyonları yapılmış burada. Çok hoş dizaynlar. Ve burada fotoğraf da çekebiliyorsunuz.
Selfie alanları mevcut.
Evet.
Dünyaca ünlü e, tabloların ve sembolize olmuş tabloların üç boyutlu halleri. Karşınızda gördüğünüz Guernica tablosu barışın ve kaosun sembolü olarak anlatılıyor. Yerin inci küpeli kızı, kuzeyin Mona Lisa'sı olarak geçiyor.
Hı hı.
İçinde Jüpiter'i ve Merkür'ü barındıran tablo Van Gogh'un Yıldızlı Geceler tablosu.
Hı hı.
Ve bazı sanat yorumcularına göre e, izafiyet teorisine karşı çizilmiş olan Eriyen Saatler Zaman Daralması tablosu. Dünyada portre resmi arkasına e, manzara resmi konan ilk tablo Mona Lisa.
Çok büyük bir vapur harika bir mekana dönüştürülmüş. Bu eski şehir hatları vapuruymuş. Evet, geziyoruz şimdi vapuru, ne var ne yok hepsine bakıyoruz. Burası da bir etkinlik alanı. Etkinliklerinizi de yapabiliyorsunuz burada. Toplantılarınızı yapabiliyorsunuz. Sizin dikkatini çekecek cinste bir olay. Gerçekten çok hoş. Kaplumbağa terbiyecisi de var. Şimdi toplantı odasına doğru gidiyoruz. Bu da Boğaz manzaralı toplantılarınız için ideal, harika bir oda. Toplantı odasının güzelliğine bakar mısınız? Evet.
Güzel şehrimiz İstanbul'da harika bir hizmet. Şimdi geminin arka tarafına gidiyoruz. Burası kafe kısmı. Yukarıda da bir restoranı var. Ne kadar keyifli bir yer. Çıkıyoruz restorana şu anda. Şimdi kahvaltımızı alacağımız restoran. Burada akşam yemeklerine de gelebiliyorsunuz. Oo, kahvaltımız da hazır. Boğaz manzarası eşliğinde Hatay kahvaltısı sunuyorlar. Burada hem kahvaltınızı edip hem Boğaz turuna katılabiliyorsunuz ya da sadece kahvaltı edebiliyorsunuz.